Samsun Asarcık'ta aç kurtlar köylere inip hayvanları telef etti. Samsun Asarcık'ta köylere inen aç kurtlar yedi büyükbaş hayvanı telef etti. Sürü halinde gelen aç kurtlar Asarcık Alan Mahallesi, Talışman, Uluköy, Aşuru, Çukurbuk, Kaşdağ'ın, Çınar ve Demirci mahallelerinde tarlalarda dolaşıyor. Köylerde hayvan otlatan vatandaşlar hayvanları otlatırken kurtların sürü haline geldiklerini ve köpek sayılarını arttırdıklarını, ancak bazı köpeklerin kurtlara engel olamadıklarını, hatta birkaç tane köpeğin de kurtlar tarafından parçalandığını söylediler. Köylüler, hayvanlarımızı rahat tarlaya götürüp otlatamıyoruz. Yetkililerden isteğimiz bu soruna bir çare bulunması dediler.
Bunların da salındığını söyleniyor. İnsanlardan fazla kaçmıyorlar, insanlara da saldırır diye korkuyoruz. Eşyamı da yedi, komşularını da yedi. Çevre köylerden çok vukuat var bu kurtlardan. Çok zor durumdayız.
Allah.
Bundan devletimizden bir yardım bekliyoruz. Köpekler de yiyorlar. Çok zor durumdayız. Köylü olaraktan devletimizden yardım bekliyoruz. Köylerin içine dahi giriyorlar yani. Evet, köylerden köpekleri de yediler. Bayan, bayanlar, çocuklar korkuyorlar. Köyden dışarı çıkamıyorlar.
Hı.
Acayip kurt var ya, mallar kurtaramıyor. Eşyamı yedi, yanımda kurtaramadım, zoruna yediler. Komşularını da yediler. Durmadan her gün bir mukat yapıyorlar. Sürü var, sürü. Perişan olduk hep. Durumları iyi değil. Burada Aşuru Mahallesi, Çalışman Mahallesi, yani Ulukoy Mahallesi, birçok mahallelerde duyduk.